Merhaba arkadaşlar, Part iki geliyor.
Make just one change for the second half.
Ee, yani Part ikisi gelsin de diyorsanız geldi.
One team takes a into the second half.
Çok yorulmuşlar var ya. Luka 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 ben yorulmadım diyor.
Nifty bit of footwork there.
Bence de yorulmamışsın sen çok. Sevgilisini görmüş.
The defender regains possession, and now they'll try and break.
Yok lan ne sevgilisi. Tövbe.
A missed challenge there.
Aha al. Al lan onu. Bu arada bizim Alexander Arnold bu oyunda yok ya. O yüzden L B'miz yok. Yani kötü.
Read that one absolutely perfectly. Moving down the flanks here.
Param var da. Mbappe almayalım. Mbappe çünkü bir arkadaşım aldı.
And it's opened up here. Corner kick now.
Hmm. Korner.
Can he finish it?
Oha. Hocam adamsın ki.
Williams.
Pepe sen çok güzelsin.
Messi.
Hop şöyle. Şu pasımızı da verdik. Ronaldo alır almaz.
Oh, wonderful trickery here. Not going easy on the opposition today. They're hungry for more.
Ha. Oha hocam faul. Faul diyorsan faul. Pardon. Ramos.
Tackled by Ramos.
Ramos var lan burada. Pepe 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 Pepe. Oy Pepe.
With the defender now.
Pepe. Pepe.
What an opportunity!
otuz bir numara.
And he hits it, and it's in.
Ve golazo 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 golazo.
He'll be delighted with that.
otuz bir numaralı severiz.
His first goal for this team.
Evet. Bu arada arkadaşım yok. Evde ben tekim normalde. Yani kardeşim var da yani Eymen. O bizim evde yaşamıyor yani.
He loves to run with the ball.
Kardeşim sayılır sadece.
Messi. Good defending. Oh, a very badly timed challenge.
Uf, kırmızılık.
Fourth official has indicated one minute of stoppage time.
Kırmızılık. Yok.
Dangerous tackle there.
Hayır ya.
Now, can they make something of this?
Oo tamam. Kırmızı yiyeceğiz sandım pe.
Confident goalkeeping there.
Lan ne yapıyorsun?
His teammates, he's put it in his own net.
Ya oğlum senin.
Oh, he won't want to see that one again.
Tövbe tövbe neyse.
And we're back underway full time here.
Ya oğlum. Neyse. Ben bu maç durduruyorum. Diğer maç görüşürüz. Hadi bay bay.
Well, I think they've got the right man.
Ve maç başlıyor arkadaşlar.
So we're off.
Herkese iyi seyirler diliyorum yeniden.
Which way will this game go?
Oğlum bu Galatasaray'a benziyor ha.
Passed well.
Şşt, güzelmiş formaları. Ama bizimkinden daha güzel olamaz. Hayır, kaylama.
Lovely passing here. He's really pumped up for this match.
Of, kırmızılık aslında bu. Cristiano, aa Neymar'mış.
So the first player to end up in the book today. First of many, I suspect.
Hop. Haha.
Oh, can't believe he shot from there. What a waste.
Casillas oyunda.
And their first shot of the day is off target.
Evet, Casillas. Casillas dik.
Defender then back on the ball.
Sergio. Lan Sergio. Lan oğlum kayamadım ya.
Is this the moment? Shoots! His teammates swarm him, and rightly so.
Kaymayı unuttum az.
Great stuff.
Of.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Hop Messi. Messi. Yaşlanmış Messi. Ronaldo da.
That's nicely played. That's a bit late already.
Oha lan.
It's going to be a free kick.
Hoca faulü tabi verir lan ona. Lan oğlum.
He slipped for the ball, but missed.
Alma lan topu. Ol sana.
Well, the referee keeps the game flowing. It's with the defender now.
Avantaj veriyor. Ağlamasın diyorlar. Of.
Striker's ball. Campbell. Referee keeps the game flowing.
Hoca niye avantaj? Hop Pepe. Anişari.
Oh, look at that showboating.
Eni Ankara Messi. Hop.
Nice play.
Hop. Tanser. Tanserim düştü. Ha.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Oğlum. Bak yedi numara gerçek yedi numara biziz lan. Gerçekten biziz.
Defender then back on the ball, and the referee has indicated a corner.
Ya abi git. Korner. Korner. Kaleci çağıralım. Kimi vuruyor? Modric. Trivela pas verir. Hop şöyle kaleciye. Yok kötü gitti.
Surely now.
Oğlum.
That's the goal kick.
Emegara mısın ya?
Cleared forward by the goalkeeper.
Hayır. Oh. Hop Hazard.
It's with the striker.
Neymar. Ah ya Neymar ah.
Oh, that was nice.
Hop.
Well timed and good defending.
Hocam. Hop. Olmadı. Olmadı olmadı. Burada nasıl yapıyorsak C'ye aşağı yapınca böyle oluyor. Yukarı yapınca böyle yapılıyor.
Is this the moment? Can he get a shot in?
O ya voley çekseydim ya.
Across the line, it's out of play. The fourth official has indicated one minute of stoppage time.
Not a good decision there. This could cost his team. Can he finish it? Here's the shot.
Ronaldo! O nasıl gol lan?
And that was brilliantly there. No chance for the keeper.
Oha! Oğlum niye herkes şey ya, yağ tulumu gibi.
Let's see that one again.
Şuna bakın. Hop hop. Kaleci uyuyormuş.
So we're back underway, and it's half-time now.
Ve ilk yarı bitiyor. Ben bir oyuncu değişikliği yapayım. Ve evet arkadaşlar, değişiklik yapmadım ben.
Sad to see a player get off injured. I hope he recovers soon.
Çünkü yorulan oyuncularımız yoktu.
So we're underway. Let's see what the next forty-five minutes brings.
Her şey ee, hayvan gibiydi maşallah.
Great footwork there.
Hargide maşallah. Maşallah kırk iki maşallah.
What a well-timed tackle. Great chance here.
Oy Messi.
Oh, here's Messi.
Messi ayaksız mısın abim ya?
Let's see how close that one was to going in.
Aynı Utku. Pardon, buradan Utku derim de. Aynı Utku ama Utku boş kaleye benim. Ben bir kurtardım boş kaleye, sırtıma değdi.
Oh, he steps up to steal the ball.
Bakmadan hem de. Oğlum Utku çok
He loves to run with the ball. Oh, look at that showboating.
Hoppala.
Ronaldo!
Oy ne voley ama. Ne voley diyor. Ne voley ama diyor.
Let's take another look at that.
Bakın. O oyun bile ne voley ama diyor. Bakın. Oy. Mes Utku bile yüzde yüz denem adı.
And he's put them in front here after some great play. Will they extend their lead further?
Bizim okulda birisi var Utku diye, onu diyor. Ne voley ama ne voley.
Ronaldo.
Ölüp de şov yaptım.
Oh, Ronaldo shoots. Carlson with the save.
Ah nasıl tuttu onu. Luka Luka Luka.
Let's see that one again. Ronaldo with the corner.
Luka Modric, Luka Modric. Git çabuk çabuk çabuk. Kaleci de git çağıralım. Oğlum Messi niye kullanıyor? Yanlış bir şey yaptı. Neyse Allah'tan dışarı attı Messi kaleci öğrendiğini.
Cleared forward by the goalkeeper.
Apau. Au. Pam. Pam. O pas ver şu Ronaldo'ya.
They're coming forward with the ball.
Bu da ben Ronaldo'cuyum.
Great skill. Ronaldo!
O aa. Ne rovaşata ama he he.
It'll be interesting to see how close that actually was.
Onu atamam ki.
It looked like it was going in.
Düşünsenize rovaşata gol. Of ne güzel olurdu lan. Ben bir oyunda rovaşata golüm var.
Handball. Nice work there.
Öyle bir orta açtılar ki bana. Yani çok güzel.
Well read. They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Hayır. Hop. Hayır. Ne var? Sarı kart görecekti bir an.
He dribbles the ball forward.
P Ramos mu?
Ooh, that's a rash challenge there.
Abu Abu Abu, Abu Bakar.
The ref sent him off. Red card.
Ne? Oğlum benim oyuncum yok. Ben ne yapacağım? <gasps> Benim L B'm yok.
Ya üf. Onu da yeseydik ne diyeyim ya.
Goalkeeper's ball well taken. Thrown out by the goalkeeper.
Pepe.
Kroos.
Kroos. Yok Kroos var. Heh heh heh. Of Ronaldo'cuğum benim.
Got to admire skill like that. The defender could be in trouble here.
Sen benim ne yapıyorsun diyorum.
The captain. Can he finish it? Ronaldo.
Oy!
No chance of hitting the target.
<gasps> Rovaşata. <laughs> Oğlum voley mi çektim o rovaşata mıydı? Tam göremedim de. Harbiden nasıl çektim lan?
Launched upfield by the keeper. And with the defender now. Well cut out.
Vallahi Messi deniz olmaz. Anca bisiklet kadar boy. Hani böyle bebe bisiklet oluyor ya, onun kadar zıplayabiliyor. Çünkü öyle demişlerdi. Haberlerde bir kere.
A missed challenge there.
Yani haberler derken yani görselde. Messi'nin rovaşatı dedim öyle bir şey.
And it's opened up here.
Hayır, hayır, hayır.
To here's the shot.
Ya
And it's in just in the nick of time. What a fantastic goal. It means a lot to the players.
o sırada biz direkt atınca.
Give him the confidence to grab more.
Gol hem de.
And we're back underway, but how will this team respond?
Anam. O sırada adamlar.
Ronaldo.
Ay içim yandı lan.
He showed the opposition there.
Hoca faul. Ronaldo kullan.
Well, full time. Neither team managed to conjure up a winner, and it was probably a fair result.
İkinci yarı mı? Öyle bir şey diyeceğim ya. Bizim L B'miz yok. Ya ben ne yapacağım ne yapacağım belli değil. Burada bu hile değil. Hile. Oğlum şöyle mi yapsak acaba? Van Dijk. Şu tarafa da şey. Oo güzel. Güzel. Sonraki fistür. Fistür. <laughs> Burada o sese bakmayın, o televizyon.
Off we go then.
Oo.
Let's hope for some goals here today.
Bak tam da ayağa kayar zamanına. Pardon Zaha diyorum. Ne Zaha'sı?
Defenders back on the ball.
Ronaldo. Zaha yok ki bu oyunda ya. Olsa yani. Icardi var mı lan? Bana bir derse dese.
He's really pumped up for this match.
Kim o? Bak bak herkes eldiven giymiş.
Oh, good catch by the keeper.
Adamsın Casillas. Casillas ver şu tarafa.
Opts to throw this one out.
Baksana Neymar'a yakışmış şeyler. Tabii oğlum Neymar'a niye yakışmasın derken Messi.
Hoisted upfield now. The assistant's kept his flag down. He's onside.
Messi ne yapıyorsun abi?
Well timed and good defending.
Oh.
Ronaldo with the corner.
Yok lan Ronaldo rövaşata çekecek. Messi ya. Messi kötü zıplıyor ama affedersin Messi abimize. Şöyle bir atsak. Yok. Dışarı çıkar.
Whipped in. Neymar shoots.
Oh! Oha
For a goal kick. Let's see how close that one was to go.
O ne lan? Şey Neymar abicim ne yapıyorsun sen? <gasps> Oğlum direktmiş.
It's a freezing cold day and the players have to keep themselves warm on the touchline.
O sırada Neymar. Aa. Oğlum niye direkt niye?
Is back on the ball.
Niye vuruyorsun gibi şey? Nereye direğe vuruyorsun Messi?
He's so skillful on the ball.
Messi.
Oh, very badly timed challenge.
Oha adam yuvarlandı lan. Zıpladım.
Good save by the goalkeeper.
<gasps> Uy Casillas adamsın lan.
Let's see that again.
Oğlum yiyorduk he.
Now he's weighing up his options.
Valla altmışlık kaleci olsa bile kurtaramaz.
Corner taken long.
Oha.
That's nicely played. Got to admire skill like this. And it's with the captain.
Ronaldo. Chris. Chris.
Great footwork there.
Chris. Voley atarsan sana Cristiano Ronaldo da gol at derim.
Oh, look at that challenge.
Olmadı Messi. Ya Messi yüzünden abi Messi.
Take the pressure off the defence.
Gerçek hayatta zaten yaşlısın. Gene yaşlı.
Captain on the ball. He loves to go past players with the ball.
Oha lan. Beyler bunu Messi.
And that's out for a goal kick.
Messi. Messi onun dikkatini dağıtıyor.
Cleared forward by the goalkeeper.
Messi adamın önünde duruyor. Oha.
Well intercepted.
Sen hayırdır lan derken hocam taç.
And out for the throw-in.
Taç. Taç. Pique. Pique nasıl kullanıyorsun? Sergio Ramos orada.
He's, oh, that's a foul.
Sergio Ramos orada.
Nasty challenge there. Looks like he needs to go off.
Apo nasıl kaydı lan? Bakın. Of. Oha lan. E tabi sakat olacak.
It's with the striker.
Ramos.
What an opportunity!
Aman dikkat. Adamsın lan.
And he's given possession. Oh, it's a penalty!
Abo penaltı. Hayır hocam, hayır hocam. Bak sen seviniyorlar.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Şimdi görecek.
So much pressure.
Beyler nereye atlayayım? Sağ atlayacağım lan.
Oh, how lucky.
<laughs> Ezik.
Defender regains possession.
İşte.
Now they'll try and break.
Daha okuduğunuz için. Daha okuduysanız sizi çok seviyorum.
It's with the striker.
Oğlum Messi cüce haliyken ne yapıyor?
Oh, that was nice.
Appa. Oğlum Messi daha havaya atar ne yapar?
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Messi'den ne çektim ya?
Keeper sends it long.
Ya oy Ronaldo bak bunu Messi bile yapamaz.
He read that one absolutely perfectly.
Denesem apuçer.
Well, there's the half-time whistle.
Ki attığımda denemiş. Ya, ya reklamsız ol ya.
The manager's decided to make one small change to his squad.
Keşke hileli indirseydim reklamsız.
Hazard.
Yapayım moddan.
Ronaldo.
Oh, Ronaldo shoots.
Oo.
Good catch by the goalkeeper.
Beyler ya ayağa takıldı. Kar yağdığı için çok gitmiyor top. Aa, kaleci de gider gerçi dikici.
Good ball.
Good ball, good ball, good ball.
He's unstoppable with the ball.
Aa, good, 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 good. Anti.
Neymar shoots.
Oha!
Save.
Atıyordu lan. Vallahi atıyordu. O tekrar anını bir yeniden yaşasak. Of ne güzelmiş lan. Şu ayak numarası kaç ona bakacağım. Ayak numarası kaç ona bakacağım. Oy. Neymar'ın ayak numarası çok belli değil. Onun. Abo Ramos. Pardon Pique. Ama yine de yine.
Ronaldo, it's level. It looks like this team are going for the win today.
O adam öldü lan. Neyse şarkı söylemeyeceğim.
Time for some fresh legs, maybe.
Allah.
The players are warming up.
Ezan okunuyor ya. Tam da maçta. Oha hocam ayak numarasına vurdu. Ayak numarası ne lan ayağına?
Can he get a shot in?
Oha ya.
Won't trouble the keeper. The keepers have certainly been the stars here today.
Oğlum ben nasıl yapıyorum bu işleri ya?
Forward from the keeper.
Hop.
Striker's ball. Well intercepted.
Messi.
Ronaldo.
Bak iyi pasçı ama ya zıplayamıyor adam.
Great chance here.
Oha hocam pas.
Could be in trouble here.
Ay, pas diyorum faul ya. Şurada on altı dakikadır oynuyoruz.
Launched upfield by the keeper.
Yani on altı dakikadır oynamıyoruz da yani video çekiyorum.
Can't believe they've hung on to the end to grab a point.
on altı dakikalık nasıl bir şey olsun bir maç. Gerçek hayatta olur lan o. Hatta
Ronaldo!
Ronaldo! Ronaldo! Ronaldo! Ama zıplasaydın ya. Kanka otuz bir niye numara?
A great goal there.
Şuna bak niyedir ya, iyidir.
Here's how he found the net.
Ama yine de ilerledim. Bu da iyidir yani.
We're back underway, but how will this team respond?
Messi babamız.
That's been cycle really. It's going to be a free kick. It's a yellow card, no argument there from the player.
Messi çok benzemiyor mu? Özellikle Ronaldo. Abi Ronaldo her zaman benzer. O Goat. Bu arada Messi.
Defender then back on the ball.
Bu arada C R yedi diye birisi var. Onu ben selamlar olsun.
Passed out wide then.
O hep yani böyle devam demiş, onu anlamadım.
They've got the lead, but to keep it, to need to head back.
Onu bir yazar mısın yani? Ee, Nusbraw'daki. Herhalde böyle video çekeyim mi dedi herhalde, öyle bir şey dedi. Anlamadım. Nasıl yani yazdım. Ona cevabını vereyim misin?
That's full time then.
Kanka bir sıfır. Ben bunu videoya atacağım. Bay bay.